Oh. Aa, siz mi geldiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz Ben Tennyson ailesi. Bugün arkadaşlar, bugün erken kalktım, yemeğimi yiyordum arkadaşlar. Bugün birazcık abur cubur yiyorum çünkü büyük babam görmesi çok kızıyor arkadaşlar. Ve kurabiyemizi de yiyelim ve hemen arkadaşlar dışarıya çıkalım. Bakın çok az kaldı 4.64 elmas olmasına, çünkü hatta 5.64 elmas olmasına arkadaşlar. 5.64 elmas olduğu zaman arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Arkadaşlar 5.64 elmasla altın sumo dövüşçü kartlarını alacağız ve arkadaşlar onları da destelerimin arasına ekleyeceğim. Şimdi dostlarım buradaki buğdayları, bu tarla benim üstümde arkadaşlar. Bu tarlayı ben böyle ekip biçiyorum ve bu tarladan kazandığım buğdayları hemen şuradaki çiftçi köylüye veriyorum arkadaşlar. Ve bu çiftçi köylü de bize elmas veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım bunun içine yere düşen bir şey var mı? Yok. Ve dostlarım bu arada siz de şu an hemen alt taraftaki beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna basanların inşallah annesi babası şu koronavirüsü belasına ya kapılmaz arkadaşlar. Yakalanmaz inşallah arkadaşlar. Amin, şöyle yapalım. Ve bu arada abone ol butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim koskocaman 40.000 kişilik. Hadi bakalım arkadaşlar şu 40.000 barajını bir aşalım. Hadi bakalım gücümüzü gösterelim. 40.000 kişilik dev Ben Tennyson ailesi olalım arkadaşlar. Herkes bize gülüyor. Daha 40.000 kişi olamamışsınız falan diyor arkadaşlar. O yüzden hadi bakalım şimdi hemen alt taraftaki beğeni butonuna basın ve arkadaşlar 40.000 kişilik dev aile olalım. Bunlar neymiş ya? Bunları da bir toplayalım. 11 tane nether yumrusu diyor arkadaşlar. Bunları da gölge hayalet geldiği zaman çıkmıştı arkadaşlar. Gölge hayalet bölümlerini izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Ana! Orada ne var be? Uzakta pek göremiyorum. Bir dakika. Şu buğdayları elmasa çevirdikten sonra bir gidelim yanlarına. Ne var ne yok orada bir öğrenelim. Ama ondan önce büyük babama bir haber edeyim arkadaşlar. Meraklanmasın. Hemen şöyle koyduk. Bakalım ne kadar olacak arkadaşlar. Tam tamına 36 tane elmasımız oldu. Sanırım arkadaşlar istediğimiz sayıya ulaşmak üzereyiz sanırım, değil mi? Bir bakayım. 10 tane mi vardı? İnşallah 10 tane yoktur. Bakayım. 53 tüh be arkadaşlar, çok çok ufak bir şey kaldı. Şimdi biz de arkadaşlar yukarıya çıkalım. Büyük babamla bir konuşayım. Büyük babam ne diyor bir öğrenelim arkadaşlar hızlıca. Evet büyük baba, büyük baba, şu karşı tarafta büyük bir iskelet kafası gibi bir şey var, gördün mü?
Evet evladım, gördüm ve içinde bir uzaylı DNA'sı sinyal alıyorum. Bir kontrol etmek ister misin?
Tabii ki de isterim büyük baba. Şimdi hadi bakalım büyük baba, ben gidiyorum, görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Uzaylı X'ten çıkabildim çünkü Uzaylı X'i biraz zorlandım arkadaşlar. Uzaylı X kontrol etmek çok zor biliyorsunuz ki arkadaşlar bölümlerden de. Şimdi hemen oraya doğru gidelim ama üstümüzdeki kılıçlarımızı da alalım arkadaşlar. Benim yukarıda kılıçlarım vardı. Gwen nerede diye sorarsanız arkadaşlar o da artık büyü öğreniyor. Büyü güçleri ortaya çıktığından beri benimle görüşmeyi bıraktı arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Aa, zümrütüm kalmamış. Neyse durun. Biz de arkadaşlar zümrüt kılıç yapalım. Şöyle, evet. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Hemen hızlıca o kuru kafanın olduğu yere gidelim. Acaba arkadaşlar o kuru kafanın içinde ne var veya hangi uzaylı var? Çok merak ediyorum. Siz de yorumlara yazarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Ve merak ettiğim şey bir sonraki bölümde hangi uzaylıyı bulalım ve arkadaşlar en sevdiğiniz Ben Tennyson uzaylısını da yorumlara yazarsanız çok ama çok iyi olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Oha, ne kadar ürkütücü gözüküyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bir bakın. Bu arada gördüğünüz gibi bunlar da uzaylı DNA'sı arkadaşlar, yukarıya yolluyoruz. Bir önceki bölümü izleyin, neden yaptığımı anlarsınız bunu, ama bunu yaparken buradaki büyük dev kuru kafa arkadaşlar yoktu ortalıkta. Hemen bir kontrol edelim. Oha, bir dakika, sırt çantam takılı mı? İşte bu, sırt çantam takılıysa uçabiliriz arkadaşlar. <gasps> Oha arkadaşlar, ne kadar ürkütücü. Bir dakika, tepesinde ne var? Tepesinde şey yok gibi ama kenarlarında, ooo arkadaşlar kenarlarında iskeletler var. Öl bakalım iskelet. Aa, aşağıda iskelet topluluğu var. Bir dakika, yukarıdakileri öldürelim. Aşağı inelim, onları bir öldürelim arkadaşlar. Şöyle vuramıyorum be. Heh. Ölün bakalım. Şimdi aşağı yine uzaylıya dönüşeyim arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Hangi uzaylıya dönüşeyim arkadaşlar? Gölge hayalet dışında, çünkü gölge hayalete dönüştüm mü arkadaşlar gölge hayalet beni ele geçiriyor ve ele geçirdiği zaman da bana çok kötü şeyler yaptırıyor arkadaşlar. Gwen ve büyük babamı öldürdüm yani. Daha kötüsü ne olabilir değil mi? O bölümleri izlemediyseniz hemen izleyin arkadaşlar. Çok kötü şeyler yaptım.
İnsana zor. Arkadaşlar insana zora dönüştük. Ve şu dev kuru kafanın içine gireceğiz şimdi. Umarım saatimin süresi bitmeden bu dev kuru kafanın içindeki uzaylıyı ele geçirebilirim arkadaşlar. Bana yardım etmek için videoya like atabilirsiniz. Kanala abone olup destek de çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım buraya pislikler. Sizleri bir öldürelim. Oo, bunlar çok güçlü. Allah, durun durun.
Gelin bakalım buraya. Heh, İnsan huzurun gücünü bilmiyorsunuz sanırım. Heh. Gelin bakalım. Hop hop. Hadi bakalım. Hepinizi böyle öldüreceğim. İşte kafanıza kafanıza vuracağım ve hepinizi böyle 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 öldüreceğim. Öl bakalım sen de öl bakalım. Ölün bakalım iskeletler. Şunu da öldürdük mü? Hop tamamdır. Şimdi burada ne var böyle?
Aha, aşağıda da varlar. Hoppa, gelin bakalım buraya. Şöyle ölün bakalım. Size pis iskeletler. Sizler ölü ölü kalmıyorsunuz. Benimle uğraşın. Allah, Allah, beni suya attılar. Ben suda yüzemem çok fazla. Ah, dur, bir an önce sudan çıkmam gerek. Ölün bakalım. Hah, sudan çıkardınız. Siz kaldınız şimdi suda. <laughs> Suda hareketiniz kısıtlanıyor değil mi? Evet, kemikler birbirine yapışıyor. Gel gel gel. Hepinizi böyle öldüreceğim. Öl bakalım sen de, sen de öl. Seni de bir öldürelim. İşte hop. Şimdi şuraya bir zıplayalım bakalım. Hoppa. Ah, Allah. Hop. Düştük yine. Allah. Nasıl zıplayabiliriz? Bir yer bulmam gerekiyor. Hah, şurası. Hoppa. Hah. Şimdi şöyle bir çıkalım bakalım. Allah. Nerede bu? Nerede bu? Allah, burada iskeletler var. Allah, kafam değiyor sürekli, kafam vuruyor yukarı. Heh. Ölün bakalım. Öl bakalım sen de. Hoppa. Şöyle çıkalım. Heh. Neresi burası ya? Neredeyiz biz böyle? Hop Allah. Nasıl çıkacağız? <laughs> Gel bakalım buraya seni pis iskelet. Böyle vuralım. Bay bay. Ah, düşmedin. Bay bay. Girelim içeriye bakalım. Ne varmış burada? Oo, oo, Allah. Bunlar ne böyle? Oha. Buradakiler ne? Gökkuşağı iskeletleri mi varmış? Bir dakika. Bununla nasıl vuracağım? Bir kontrol edelim. Hah, hepsini böyle öldüreceğim. Hop. İşte uzaylı nerede bakalım? Uzaylıları bir bulduktan sonra şunları bir bitirelim. Ah, orada yüzen kanat. Yüzen kanat. Sonunda. Şunları öldüremedim. Heh, yüzen kanatı bir vurduktan sonra öldürelim şunları. Öl bakalım. Yüzen kanat. İşte bu. İşte bu, pençelerimle kazayım şuraya. Yüzen kanat. Gel buraya.
Gel bakalım buraya. Yüzen kanat. Yüzen kanat.
Ah, uçmam gerek.
Aha! Oo, vay be. Aa, bu şeye benziyor. Minecraft'ta değişiyormuş demek ki. Aa, Allah! Allah! Bir dakika. Oo, lazerim de var, lazerim de var. Vay be arkadaşlar, bir sonraki bölümde hangi uzaylıyı bulmamı isterseniz yorumlara yazın bakalım. Al bakalım sen de. Hoppa. Arkadaşlar şu an ekranda çıkan videolara tıklayıp kanalımıza abone olmadıysanız abone ol butonuna basıp videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde hangi uzaylıyı bulmamı isterseniz onu da yorumlara yazın bakalım. Şu an hemen alt tarafta çıkıyor. Basın bakalım, benim de uçuşumu izleyin hadi bakalım. Bakın lazerimiz de var böyle. Ve bu arada Vilgax'ın gemisine gidelim mi yorumlarda yazın bakalım. Şimdi